KIRLANGICIN HİKAYESİ. Kırlangıç bir gün bir kıza aşık olmuş. Her gün pencerenin önüne gelir kızı izlermiş. Bir gün cesaretini toplamış ve kıza, ben seni seviyorum demiş. Kız, saçmalama sen bir kuşsun ben bir insan demiş, kuşu içeri almamış. Pencerenin önünden kovalamış. Kırlangıç yine gelmiş, tamam seni hiç rahatsız etmeyeceğim. Sadece çok iyi dost olalım. Kız yine kabul etmemiş ve onu kovalamış. Kırlangıç tekrar gelmiş, bak demiş, hava çok soğuk seninle çok iyi arkadaş olalım, beni içeri al soğukta donacağım. Sıcak ülkelere göç etmek zorunda kalacağım, lütfen beni içeri al, kız yine içeri almamış. Kırlangıç üzgün bir şekilde gitmiş. Aradan çok zaman geçmiş, kız pişman olmuş. Yaz gelmiş, diğer kırlangıçlara onu sormaya başlamış, ama gören olmamış. Sonunda danışmak için bilge bir kişiye gitmiş, olanları anlatmış. Bilge kişi demiş ki, kırlangıçların bütün ömrü 6 aydır. Hayatta bazı fırsatlar vardır, sadece bir kez elinize geçer, değerlendiremezseniz uçup gider. Dikkatli olun, farkında olun. Her şeyin iyi olması dileklerimizle.